Herkese selam. Bugün Fransızca öğreniyoruz. Gün bir. Öncelikle alfabeyi yazacağım. Biraz hastayım ama sizlere video çekmek için bu şekilde başladım. Ben Fransızca öğrenmeyi istiyordum bir süredir ve ertelememeyi düşünüp başladım. Şu anda alfabeyle başladım böyle. Korece için e, kısmım bitmek üzere, yani mavi kısım bitmek üzere ama Korece'yi çok çekmiyorum. Neden bilmiyorum ama artık Kore'ye çok fazla ilgim kalmadı. Azaldı ilgim. O yüzden Fransızca öğrenmeye başladım. Yeni bir dil. Yani değişiklikler iyi olabilir diye düşündüm. E, Fransızca öğrenmeye başladım. Şu anda toplam dört dil öğrenmiş olacağım yani. Fransızcayı da birazcık daha öğrendikten sonra ve tam öğrenince böyle dört dil bilmiş olacağım. İngilizce, Korece, Türkçe ve Fransızca. Harfleri bu şekilde yazıyorum. Ee, bunu her gün, her gün derken yani çalıştığım her gün böyle paylaşmayı, böyle bir e, günlük vlog gibi böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Yani bu seri halinde her gün gelecek bir video. E, şu anda J yazıyorum. Yazarken arada durdum. Farklı harfleri yazdım. Sonra geldim. E, alfabeye göre karşılıklarını yazıyorum. İkinci günde e, tanışma cümlelerini yazmayı düşünüyorum. Gördüğünüz üzere şu anda bu şekilde ilerliyoruz. Ee, bu arada dediğim gibi hastayım. Hani sesim çok çıkmıyor. Demin de biraz böyle bu falan oldu böyle. Kusura bakmayın. Grip oldum. Şimdi W'yu yazalım. W. Burada yanlışlıkla iki yapmışım da onu düzelttim. W yerine tek. Kameranın da çekmesi tuttu bu aralar. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.